Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Migros Market'teyim. Böyle güzel gelmiş çiçekleri ve çiçek fiyatlarını sizlere paylaşıyor olacağım. Umarım faydalı olurum. Eğer ki videomu faydalı bulduysanız lütfen kanalıma abone olup ve videoma destek için beğeni bırakmayı unutmayın. Şöyle kokinalarla başlayalım. 24,90 her yılbaşı Migros ve birçok yerlerde satılır kokina ve Migros'a gelmiş Aralık ayının ilk haftalarında. Hemen şöyle orkidelere geçiş yapalım. Orkideler gayet güzel. Çiçekleri büyük, iri boyutta olan orkideler bunlar. Şöyle çiçeklerini sizlere göstermiş olayım. Renkleri de çok güzel. Fiyatları nasıl dersiniz? Fiyatlarına da hemen bakalım arkadaşlar. Kökleri de gayet güzel, sağlıklı görünüyor. Yani eğer ki Migros'tan orkide almak isterseniz alabilirsiniz. Ben beğendim. 59,90 adet fiyatı biraz pahalı bir önceki orkidelere göre. Çünkü bu mini değil, büyük boy ve çiçeği de yaprakları da kendisi de iri boy orkide. Hemen şöyle bodur güller var. 24,90 bodur güllerin fiyatı çokça vardı bu hafta. Çok az miktarda kalmış. Şöyle lale ve sümbül soğanlarda kaç adet var olduğunu sormuşlardı. 2 adet var arkadaşlar. Sümbüller, laleler. 2 adet var her paket içerisinde. Şimdi tam zaman alıp hemen direkt açık havaya, balkona ya da bahçenize dikebilirsiniz. 12,90 paket fiyatı. En büyük sıklamen diyebilirim sizlere Migros'a gelmiş olan çiçekleri ve yaprakları iri boyutta. Kaçırmayın almak isterseniz. Böyle çok güzel renkleri var. En arkadaki nar çiçeği rengine bayıldım. Onu çok beğendim. Fiyatı 39,90 ama saksı boyutu o kadar büyük. Yani çok beğendim. Harika boyutta. Hemen yan tarafta sıkaslar var. 199 TL sıkasların fiyatı. Uzun ömürlü, bahçede yetişir, ılık bir ortamı sever sıkaslar. Hemen burada marginatalar var. 3 dallı böyle kesim yapılmış. Kesilen kısımdan 3 dal vermiş. 69,90. Bence marginatalarında yine en uygun fiyata gelmiş olanı Migros'a. Menekşeler var. Böyle küçük kalonşolar. 14,90 kalonşolar renk renk turuncu, sarı, beyaz ve kırmızı olmak üzere 4 rengi var. Her hafta gelir. Menekşeler yeni gelmemiş ama hala menekşe var. 12,90 menekşeler. Yine bakıp sağlıklı olanı seçip evinize menekşeyle dönebilirsiniz. Migros'a geldiğinizde yine burada kalonşolar var. 19,90, 16 TL'ydi kalonşoların fiyatı. Bu hafta kalonşolar biraz pahalı. Emojili sukulentler 16,90, üçlü sukulentler 12,90. Fiyatları şöyle üçlü kutu içerisinde 12,90.
Hemen arkada görmüş olduğunuz yine üçlü sukulent ve hovartiya var. 44,90 fiyatı. Büyük boy kaktüs 34,90 büyük boy kaktüsün fiyatı arkadaşlar. Atatürk çiçeği var burada. Şöyle göstereyim sizlere. 29,90 Atatürk çiçeğinin de fiyatı. Hemen şurada yine kalonşolar var. Arada paşa kılıçları ve şöyle şurada bir yine 27,90'a küçük orman palmiyalarından var. 32 TL aşk merdiveni çiçeği. Bunlar yine her hafta geliyor. Migros Market'te bulabilirsiniz. Kauçuk bitkisi, kauçuk ağacı, kocaman ağaç olur. Bahçeye dikebilirsiniz. 54,90 kauçuk bitkisinin de fiyatı. Şöyle güzeller. Kratonlar, yaprağıyla güzel olan çiçekler 49,90, 50 TL kraton bitkisi, her türlü yaprağı var. Deve tabanı bitkisi var. Kocaman salonunuzun bir köşesini dolduracak şekilde salonunuza tek bir çiçek bile koysanız yeterli olacak boyutta. 199,90 deve tabanı bitkisi gayet güzel. Bu çiçeğin fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Pahalı buluyor olabilirsiniz ama pahalı evet biraz, ama yapacak bir şey yok. Böyle salon bitkilerinin fiyatı pahalı arkadaşlar. Para çiçeği ve para ağacı diyebiliyoruz bunun ismine. 199 TL fiyatı. Şöyle bunlar da bolca var. Bonsailer şöyle seramik saksısı var alt. Güzel ve gösterişli 119 TL. Yan tarafta yine sansevieryalar. Bunları üzülüyorum boyanınca. Çünkü yaşamıyor bu uzun süre. Evinize alırsanız bunları mutlaka bu eziyetten kurtarın. Sonrasında yine bakmaya devam edersiniz. Buradaki kalonşoların fiyatı uygun. 12,90. Böyle fiyatlarına bakın da alın. Ve kasada sizlere yüksek fiyat söylerlerse de mutlaka orada yazan fiyatı söyleyin arkadaşlar. Paşa kılıçları 39,90, 40 TL. Gayet güzel iri yapraklı ve yeşil ve sarı yapraklı olan paşa kılıçları bunlar. Açelyalar geçen hafta yani 10 gün önce gelmişti. 24,90'dı fiyatı ama yazık burada satış yapılmamış ve kalmışlar. Onlar biraz heder olmuş diyebiliriz onlara. Evet, böyle güzel çiçekler var. Taze ve fiyat olarak da bence güzel olanlar var içerisinde. Çiçek almak isterseniz Migros'tan sizlere çiçekleri tanıtmış olayım. Hemen topraklara geçiş yapacağım. Toprak da var. Toprakların fiyatını ve kalitesine de bir bakalım diyorum. Eğer ki faydalı buluyorsanız da videoma beğeni bırakmayı unutmayın. Halen kanalıma abone değilsiniz ve arada gelip izliyorsanız da abone olmanın tam zamanı arkadaşlar. Böyle iki çeşit toprak var. Safran ve torflower. Ben şöyle her ikisini de inceleyip sizlere hissettiklerimi söyleyeceğim. Paket dışından hangisi daha kaliteli ya da hangisi daha kalitesiz olduğunu söyleyeceğim.
Bu yumuşak ve daha böyle su tutmayan bir toprak gibi duruyor. Safranınki. Bu eğer üstten ondan dökülmüş ve dokunduğunda taş gibi sert Torflower'in toprağı. Torflower'in sıvı gübresini almıştım. Ben çok memnun kalmıştım. İyi olana iyi, kötü olana da kötü demek zorundayım. Safran daha iyi gibi görünüyor dokunduğumda. Şöyle 10 litrelik bir paket safranın. Ve Torflower'in de yine 10 litrelik paketler halinde satılıyor arkadaşlar. Fiyatlarına hemen bakalım. Fiyat listesi var. Bu da 10 litre. Evet. Torflower. Yine bunlara sizler özel çiçeklerinizi değil de Torflower'in 10 TL 10 litresi 19 TL'de safranınki. Safran daha kaliteli. Kendiniz yine de seçim yapıp alabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.